Arkadaşlar, arkadaşlar şu anda P U B G Mobile'deyim. Ee, arkadaşlık isteklerine gelin kabul ediyorum. Ee, şu anda arkadaşlar P U B G Mobile'de her türlü şeyi e, her türlü şey olacak ya. İsteklerin her türlüsü oluyor. Her türlü türlüsü oluyor. Arkadaşlar şu anda P U B G Mobile'de e, oyun Pros Y T kimsin lan sen? Kimsin sen? Ben duyuyorum. Dinliyor musun? Sen kimsin? Canım benim. Sen nasıl ayıp. Şu anda arkadaşlar e, P U B G Mobile'de her türlü istekleri kabul ediyorum. Gelin beraber, beraber oynayalım. E, telefondan değil arkadaşlar. Bilgisayardan. Aşağıda gördüğünüz gibi bilgisayar yazıyor. E, gelin kabul ediyorum İstekleri. Oh, oh, oh. Gelin kabul ediyorum. Oba oba oba. Vay vay vay. Canlar benim ya. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. Hoş geldiniz canlarım benim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz canlar. Discord'dan paylaş. O nasıl oluyor ya? Discord'da nasıl paylaşırım? Discord'da nasıl paylaşırım? Bak arkadaşım, ben Discord'da yeni yeniyim. E, o yüzden paylaşma yerlerini bilmiyorum. O yüzden paylaşma yerlerini bilmiyorum. E, P U B G Mobile'e gelin. Bilgisayardan beni bulun arkadaşlar. E, P U B G Mobile'de şeyim arkadaşlar. E, Türk Silahlı Kuvvetleri. Kullanıcı adım Türk Silahlı Türk Türk Silahlı Kuvvetleri. Gelin arkadaşlar. Sizlerle birlikte müzik şey pardon müzik şey oynayalım. Eee P U B G Mobile oynayalım. Gelin. Bekliyorum. Bekliyorum arkadaşlar.